Yani içeride mutlu bir ekip oluşturmak için
Ya, hı hı.
<clears throat> birincisi gerçekten yine insan kaynaklarına düşen en önemli görevlerden bir tanesi. Oryantasyonun çok ciddi, biraz önce o zaten bahsetti. Yani kim hangi işlerden sorumlu, kim neyi iyi biliyor. Bir kere bunu iki ayrı şeye ayıracağım. Birincisi insan kaynaklarının elinde gerçekten o bilginin olması lazım. Yani insan kaynakları kimin hangi konuda uzman olduğunu biliyor olması lazım ve bunun paylaşılabilecek kadarında paylaşabiliyor olmak.
Hı.
Yani bir diğer deyimle insan kaynaklarının sitesinin biraz LinkedIn gibi kim hangi konuda becerikli olduğunu gösteren bir halin olması lazım. Yani ben buraya girdiğim zaman bir dakika ya müşterinin şöyle bir sorunu var ama o sorun tabii ki biraz içinde hukuk, benim sözleşmemde belki böyle bir sorun var mı yok mu? Biraz teknolojide bilmem kim tamam bu hukuk buna peki yapalım derse teknolojide bunu yapabilecek miyiz? O her neyse, şimdi o senaryoyu çok uzatmayayım ama o senaryo böyle bir ekrana baktığım zaman kafamdaki senaryoda doğru kişiler bunlar bunlar olabilir. Gelin bir konuşalım mı? Hemen diyebileceğim bir dünyanın olması lazım.
Evet, evet. O maalesef yok.
Bunun olması...
Yani onu çok yoğun bir şekilde hissediyorum ben çalıştığım diğer firmalarla da. Büyük bir sıkıntı. Yani bunu Türkiye'de yani bu bir gizli bilgi de değil aslında ama şey olabilir mi? Ben onu öyle hissettiğim bu. Belki hani sen de beni o konuda destekler misin bilmiyorum ama sanki böyle hani bazı alanlarda uzmanlık alanımızı paylaştığımızda diğerlerine de öğretiyoruz, kendimize rakipler yetiştiriyoruz falan gibi mi algılıyorlar? Yani orada bir takım öyle bir şeyler dönüyor gibi hissediyorum. Bazı şeylerimizi çekiyoruz, geriye çekiyoruz. Yani her şeyi vermiyoruz.
Şimdi evet, ben büyürken de beni yetiştirirken de bazı eski ustalar şey demişlerdir. Bildiklerini herkese anlatma, işte sonra öğrenirler falan. Şimdi açık söylemek gerekirse ki geçenlerde bir kısa bir videoda bundan da bahsetmiştim. Bana dünyanın en komik gelen cümlelerinden biri budur. Neden dersen, Gordon Ramsay oturuyor, anlatıyor. Ki Gordon Ramsay'in tabii ki onun bilgi birikimini inkar etme şansımız yok ama onun anlattığını birebir kopyalayıp da neden Gordon Ramsay'in restoranının hemen yanına ya da karşısına restoran açıp da ben de her şeyi zaten Gordon Ramsay'den öğrendim, üstelik onunkinin %25 daha ucuzuna satıyorum dediğin zaman lokanta açamıyorsun. Yani o Gordon Ramsay neden bunu rahatlıkla yapıyor? Bir onu oraya koymak lazım. Benim kendi tarafıma geldiğim zaman bendeki yani kıyasladığımız zaman Istakoz pişirmeyi Gordon Ramsay'dan öğrenebilirsiniz ama bir CRM projesini uçtan uca yapmak için en az 6-8 ayınızın geçmesi lazım. Yani bu böyle baktığım zaman dediğim gibi yani bir yanlış, bir böyle kendini beğenmişlik yapmayayım, bir kıyaslama ama benimki daha az kopyalanabilir.
Evet.
Ben bunu keyifle paylaşabiliyorsam, yılda 200'ün üzerinde yazıyı bloglarıma koymuşsam CRM'le ilgili, benim açıkçası böyle bir endişem yok. Ama evet, maalesef bir grubun öyle bir endişesi var ama daha kötü olanı insan kaynaklarının çoğunlukla zaten bunu öğrenmek için çabası olmaması. Yani insan kaynakları bizde çalışan Funda'nın becerileri şunlar şunlar şunlardır, şu tip konularda iyidir, bu tip konularda biraz daha şey var diye gerçekten buna adanmış olmaması.
Evet.
Bundan dolayı biraz önce verdiğim örnek, yani her şirketin insan kaynaklarının açık olan, şeffaf olan kısmı LinkedIn gibi olmalı en azından dememin sebebi bu.
Evet. Evet. Aslında benim de her zaman söylediğim İK'ya söylediğim şeylerden birisidir. Yetkinlik haritası diye bir şey. Yani benim içerideki şirketin yetkinlikleri ne durumda? Hangi konularda ağır basıyorum? Nerelerde yavaşım? O yavaşları geliştirmem gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Gerekmiyorsa üzerinde durmayayım. Bazen hani geliştirilmesi gereken yönleri geliştirmeye çalışıp paralar dökerler. Aslında onun bu işle falan hiç ilgisi yoktur. Gereksiz yere bir yetenek gelişim projesi yapılır, paralar aktarılır falan. Yani bunu iyi belirleyip ihtiyaçlarımla hangisi ne kadar örtüşüyor bakıp ona göre aradaki farklar için bir takım programlar yapılabilir. İşte işe alımlar ona göre yapılabilir belki. Ama şu anda biz şirkette de hep söyleriz hani kafası kesik tavuk gibi <chuckles> dolaşıyoruz maalesef. Kim hangi yetenekte ne yapıyor, ne ediyor? Hatta en çok şikayet edilen şeylerden birisi de gayet iyi yeteneklerin işe alınıp onların hiç kullanılmaması üzerine de çok şikayet duyuyorum ben. Bunları yapmak için biraz daha İK'nın herhalde şu operasyonlardan, onu da konuşacağız. Operasyonlardan kendisini çekip biraz daha bu konulara, stratejik konulara eğilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Eğer şey yaparsan tam bu arada yani biraz önce söylediğin çok iyi yetenekli elemanlar alıp da onları ıskartaya çıkarma konusunda daha sonra belki konuşacağımız bir konuydu ama ben doğrudan doğruya konuyu oraya getireyim. Kurum kültürü aslında bu.
Evet, evet.
Bazı kurumların kurum kültürü hani yani güçlü bir kültür gerçekten nasıl bir etkisi olur? O güçlü kültür müşteri odaklı değilse ne oluyor?
Hı hı.
Mesela eğer kurum kültürü müşterinin gaflet anından yararlanmak üzerine kurulu olabiliyor.
Ne alakası var diyeceksin. Telekomcuların %90'ı diyeyim. Çünkü ne yapıyorsunuz?
Ay.
Hasbelkader her zaman olduğu gibi bu modemle bağlantı olan ortamın dışına çıkıyorsunuz, tatile gidiyorsunuz ve 15 günlük tatilinizde bir limit aşımınız oluyor. Orada birinin önüne düşüyor. O hemen sizi arıyor ve diyor ki Funda Hanım, işte böyle böyle limit aşımı olmuşsunuz, sizi bilmem bir üst kategoriye geçirelim mi? Hatta öyle güzel anlatıyor ki bazen saflık yapıp evet diyebilirsiniz.
Evet.
Oysa bir dakika ya, bu 15 günü kenarda bir yana bırakırsan geri kalan 11 ay boyunca hiç limit aşmış mıyım? Cevap hayır. Peki 11 ay boyunca en çok kullandığım zaman ne kadar kullanmışım? Şu kadar. Aslında bırak kapasite artırmayı, kapasite indirmen lazım senin diye söylüyorsunuz. İşte kem, küm, keverek, ben ama bilmem ne yetkili değilim vesaire. Ki buraya bir örnek de vereyim. Bir müşteri deneyimi konusunda bir konferansta şey anlatıyorduk. Yani müşterinin hoşuna gitmesi, müşterinin için uygun olması. Oradan biri parmak kaldırdı. Yani şimdi siz dedi müşterinin gaflet anından yararlanmamayı mı söylüyorsun dedi. Tam onu söylüyoruz dedik. Yani biz bunu pek ahlakla bulmuyoruz.
Evet.
Ama dedi bize aksi öğretiliyor dedi. Ben direkt sordum. Bir telekom şirketinde mi çalışıyorsun dedim. Evet dedi. Şimdi bunu niye anlatıyorum?
Heh,
Şimdi işte buyurun size güçlü kurumsal kültür. Güçlü kurumsal kültür. Müşterinin gaflet anından yararlanarak prim almanızı öneriyorsa, müşteri memnuniyetini öldürerek çalışan bağlılığı kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burada ondan dolayı kurum kültürü ki insan kaynaklarını ilgilendiriyor. O yüzden özellikle söylüyorum. Kurum kültürü çok öne geliyor.
evet.
Bir başka örnek vereyim. Bu diğer örneğin de benim çeşitli derslerimde çok karşılaştığım. Hepi topu 4 şirketten bahsedeceğim. Çünkü bu 4 şirket birden çok kere karşıma çıktığı için söylüyorum. Ki tekrarlıyorum, ben lisansüstü düzeyde ders veriyorum. Ders verdiğimde okuldan yeni mezun olup da doğrudan doğruya lisans üstüne gelirse çık biraz dışarıda oyna diyorum. Minimum 4-5 sene tecrübesi olanları tercih ediyorum. Bölüm başkanı uyarıyor. Hani Uğur'dan ders almak pek şey olmayabilir falan diye. Ders alan öğrencilerin ortalaması 3'ün üzerinde. Hemen hepsi şeref öğrencisi veya daha yukarıda. Neyse o dursun bir tarafta. Mesela müşterinin sıkça yaşadığı bir olumsuz durum. Çünkü benim dersimde yine CRM dersinde de dijital dönüşüm dersinde de müşteriye çok dokunan bir süreci müşterinin hayatını en kolaylaştıracak, deneyimi sürtünmesi ve kesintisiz hale getirecek bir şey ve nasıl tasarlarız onu konuşuyoruz.
Şimdi müşterinin deneyimi şöyle. Diyelim ki evdeki beyaz eşya ya da neyse çamaşır makinesi, buzdolabı, bulaşık makinesi vesaire bozuluyor. Bozulunca tamirci arayacak ama İstanbul'da değil bu hanımefendi. Diyelim ki Gaziantep'te olsun. Gaziantep'ten 444'lü bir numarayla İstanbul'daki santrali arıyor ya da İzmir'deki santrali arıyor. Ondan sonra oradaki bakıyor, diyor ki işte adını soyadını ve adresi alıyor. Tamam, ben sizi biraz sonra arayacağım diyor. Telefonu kapatıyor. Sonra Antep'teki bilmem kim ustayı arıyor. O ve diyor ki Özmen diyor ki kusura bakmayın, orası benim sahama girmiyor. Diyor Funda'nın sahasına giriyor diyor. Kapatıyor, bir de Funda'yı arıyor. Takvime bakıyor. İşte yarın saat 14, tamam anlaşıyorlar. Sonra kapatıyor. Hanımefendi geri arıyor ve yarın saat 14'te gelecekler. Bu süreci neredeyse aynen yazmış. Ben de dedim ki yani bu şirkette bundan daha güzel dijitalleştirildiği takdirde müşterinin hayatı kolaylaşacak bir süreç olamaz. Yani bu kadar 4-5 tane basamak, bir sürü insanlarla telefon konuşmasını falan olmasına gerek yok. Kimin hangi sahada olduğu belli. Hani çok isterseniz ilk telefon konuşmasındaki kişi lokasyonu şuraya bize atabilir misiniz demesiyle doğru yer. Ondan sonra sadece birkaç klik konuşuyoruz aslında. İşte Antep'tekinin takvimini görecek. Bugün hangi saatler, yarın hangi saatler uygun. Yani bütün her şeyin ne kadar çabuk olabileceğini düşünün. Ve döndü dedi ki daha iyisi olsaydı bizimkiler yapardı dedi.
O.
Tabii alkış. Şimdi bu alkışı şöyle söyleyeceğim.
<laughs>
O dört şirkettekilerden her biriyle birden çok kere bunu duydum. Önce onu söyleyeyim. Ama bunlardan bir tanesinin inovasyon direktörüyle hani hasbelkader benim de inovasyondan ötürü bir dönemler konuşmacı olduğum bir yerde benden sonraki konuşmacı işte merhaba nasılsınız ne var yok dedim. Bu olayı anlatmaya başladım. Anlatamadım. Daha yarısına bile gelmemiştim. Biz Türkiye'de en çok <clears throat> patent alan şirketiz. Siz ne diyorsunuz dedi. Böyle bir fırçaladı ve gitti. Bu arada gitti. Ha. İşte bakın kurum kültürünü konuşuyoruz.
İnovatif müdürümüz hiç inovatif <laughs> değil diyeceğim şimdi.
Kurum kültürü, kurum kültürü hani muhtemelen yöneticiler her gün aynada kendilerini bir öpüyor mucuk mucuk.
İnanılmaz. <chuckles>
Müdür yardımcıları omuzlarını öpüyor falan. Herhalde öyle bir şirket ki bu şirket eğer yapılsaydı bizimkiler daha iyisini yapardı diyor. Bunu niye söyledim? Kurumsal kültür dediğimiz nesne aslında ta baştan müşteri odaklı değilse korkunç kötü bir şeydir.
Evet.
İnovasyonun önünü en güzel kapatan şey. Ki üstelik de bu şirket bir de övünüyor, onu da söylemem lazım. Türkiye'de en çok patenti biz aldık diye.
Evet.
Evet, aldığınız patentler teknoloji konusunda bir şey olabilir ama müşterinin hayatını kolaylaştırıyor mu? Cevap veriyorum. Hayır.
Basit süreci bile düzenleyemiyorsanız ama teknoloji uçurmuşsunuz, aferin size diyeyim.